Dental Estetik Center'dan herkese merhabalar. Dolgu ile ilgili bir randevu talebiniz olmuş. Dişinizde eğer bir çürük varsa biz bu dişin çürüğünü temizleyerek bir dolgu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi gerçekleştirmeden önce sizin ağzınızdan komple bir panoramik film alıyoruz. Çünkü dişlerinizin arayüzlerini görmemiz gerekiyor. Dişlerin arayüzündeki çürükler röntgen aracılığıyla görülür ve tespit edilir. Ayrıca ağız muayenesi yaparak dişlerinizin arasında ipliğin takıldığı ya da gıda artıklarının takıldığı yerler var mı? Bunlara tek tek bakıyoruz. Ağız kamerası aracılığıyla da dişlerinizin bütün yüzeylerini kamera aracılığıyla da bakıyoruz. Yani röntgen kontrolü, gözle muayene ve artı ağız kamerası yaptığımız muayenelerden sonra ağzınızdaki çürükleri tek tek tespit ediyoruz. Bir dişinizde gördüğünüz bir çürük, karartı ya da ipin takılması gibi bir durumda orada bir çürüğün olduğu ya da eskiye ait bir dolgunuz varsa o dolgunuzda tatlı yediğinizde ağrı varsa altında çürük olduğunu gösteren belirtilerdir. Bu belirtileriniz varsa bunu muayene esnasında mutlaka dolgunu doktorunuza söyleyin. Hangi bölgede hissediyorsunuz? Gelmeden önce bir ağzınıza soğuk su alıp bakıp hangi bölgede yoğunlukta hissediyorsunuz? Nerelere iplik takılıyor ya da gıda artıkları takılıyor? Buna da tek tek bakarak doktorunuza belirtirseniz sağlıklı bir muayene gerçekleşir. Tedavinize de en kısa zamanda yapılmış ve sağlığınıza kavuşmuş olursunuz. Hayata gülümseyin.